Evet arkadaşlar, yepyeni konseptle yepyeni bir video ile karşınızdayız. Şimdi videonun başlığından da anlaşılacağı üzere bir Tofaş Doğan var, Doğan S var. Bizim yan komşumuzda elektrikçi İsmail abi var burada. Araba onda. Bizim de bankada hazır yatan bir paramız vardı. Boşuna bankada duracağını alalım, arabada yatsın, satarız diye o mantıkla yola çıktık. Hadi gidelim şimdi İsmail abinin yanına gideceğiz. Biz geleceğiz ya, bak, arabayı parlatıyor. Bak, bak, bak. <laughs>
Hoş geldiniz. Ne haber kardeşim?
Arabayı mı bize parlatıyor? Abi korona var. Sana selamı öğretmedik mi? Bir daha yak.
Benim odam bu.
İsmail abi. İsmail abi arabasına her zaman bakar. Arabada bu Doğan S. İsmail abi bırak şimdi parlatmayı, alacağız.
Buyur kardeşim benim.
Konuştuk şimdi, alacağız bu arabayı.
Vereyim, ayıp edin kardeşim benim.
Abi şimdi arabanın özelliklerinden biraz, kaç model, nedir, neyin nesidir? Biraz onlardan bir bahsetsene.
Mod Araba daha yeni boyadan çıktı.
Sıfır fırın boya.
Ha, fırın boyadan çıktı kardeşim benim.
Hı hı.
Ee, yayları kestik. Limit. İstersek yükseltebiliriz. Amerikan Park var. Torpidoda çatlak yok. Koltukları çok güzel arabanın.
Torpido çatlaksız mı?
Çatlaksız.
Bakacağız.
Bak.
Gel kameraman gel.
Bak.
Merkez kilit var mı abi?
Var kardeşim var.
Bir oto elektrikçinin arabasında da merkezi kilit sormak ne bileyim saçma biraz galiba. O da benim saçmalığım. İsmail abi bu ne ya?
Neresi?
Hani çatlak yoktu torpidoda?
O kadarcık ne olacak o?
<laughs> Seversin, görüyorsun değil mi İsmail abi? Sony teyp var. Bu aydınlatmalar çalışıyor. Bir Tofaş'ın mavi ışıkları var burada.
Aynen.
Güzel. İçi koltukları güzel.
Koltuklar güzel.
Doğan S'in, Doğan S L X'lerde böyle bir kumaş yok arkadaşlar. Doğan S'lerde böyle bir kumaş var. Doğan S'in orijinal kumaşları daha hala üzerinde duruyor.
Bagajımız
Tesisat falan yok değil mi abi?
yok.
Orijinal. Bagaja kaplama yapılmış böyle.
Aynen.
Bakın. Aşağıya bakalım mı?
Bak, sıkıntı yok. Tüpü yeni.
Vay, buralar filan hepsi boyanmış. Tüp de yeni.
Tüpü yeni. Daha yeni, tüpü de yeni.
Muayene var mı abi?
Var.
Muayenesi var.
Var var.
Ya araba güzel. Araba güzel de duruyor yani. Böyle baktığında filan tam böyle Instagram hikayelik araba. Güzel de duruyor araba.
Evet. Basık bir de.
Basık. Tam dipte. Önüne bakalım abi.
Bak. Bakın.
<laughs> Nerede?
Tamam tamam açıldı.
Yok, şu şeyi yapayım.
Arabanın bu da motor içi. Buraları falan da komple boyamışlar İsmail abi.
Yok, tamir etmiyorum. Motor içinde boya yoktur.
Ya şuralar boyası değil mi?
Yok yok, oralarda boya yok. Daha yeni çıktı daha, temizlik memizlik olmadı zaten hiçbir şeye.
Güzel. Araba yerde yalnız. Bak kameraman dur, şu açıyı göstereceğim sana. Geçen ben hikayede de paylaştım zaten bak. Araba yerde bak. Görüyor musun bak? Değiyor ha. Şu dükkana girerken değiyor mu abi?
Değiyor.
Düz yolda değdiği oluyor mu hiç?
Değiyor tabii canım, ateş bile çıkartıyor. <laughs>
İsmail abi. Kaç modeldi abi bu?
doksan dört.
doksan dört Doğan S. Bak bak bak, her Tofaş'ta çalışmaz, görüyor musun?
Motor, motor lambası da yanar.
Motor lambası da yanıyor. Tofaşçılar bilir bunu.
Evet.
Lastikleri kaç abi bunun? Üzerindekiler?
Pek öyle on numara değil lastikler ya.
Yok yok, şeyi kaç? Tabanı kaç?
iki on beş. Ee,
Abi iki on beşe nasıl bastınız bu kadar ya?
o da bize saklı kalsın ya.
iki on beşe ne kadar bastığımız bize saklı kalsın diyor. Şimdi araba bu. İsmail abi. Ne diyorsun abi bu arabayı bize?
Fiyat olarak mı?
Evet.
on yedi lira <laughs> sana.
Bana mı abi? Abi bunun pazarlığı yok mu ya?
Senin canın sağ olsun kardeşim. Sen ne diyorsan olsun.
Ben ne diyorsam. Şimdi bir çalıştıralım, bir tur atalım abi.
At, at kardeşim, sıkıntı değil.
Ben hiç binmedim bu arabaya. Bir tur atalım bakalım, yürüne mürüne de bakalım.
Sıkıntı yok.
Sonuçta araba alıyoruz.
Yüründe bir şey yok. Bir tek sürtmeden dolayı egzozu az bir şey açık. Onda normal çünkü. Egzoz sürt, sürtüyor, aynen aynen sürtüyor.
Egzoz sürtüyor zaten yerde direkt. Bu Tofaşlar da basınca direkt egzoz sürtüyor zaten abi.
Aynen aynen aynen.
Bir çalıştır abi. Sana zahmet bir çıkaralım bir de dışarı. Nasıl geliyor ama görüyor musun? Yılan gibi yılan. Bak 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 bak. Görüyor musun? Gavur basık gavur. <laughs> İsmail abi araba gidiyor. <laughs> Hadi bin gidelim kameraman.
Sekiyor.
Oğlum araba yerde değil mi? Kara direksiyon şimdi bu. Kıramıyorsun.
<laughs> Araba düz yolda sekiyor la. Tam basık ama var ya. Uf uf uf.
Katır kutur sesi.
Şu an uf.
Oğlum.
<laughs> A- araba yokuş inmiyor, farkında mısın? Ha? Bizim mekana gidersek nasıl gider bu? Gider mi?
Gider.
Hadi bir gidelim. <laughs>
<laughs> Biz hep böyle mi gideceğiz? <laughs>
Tofaş işte abi. İsmail abi on yedi bin lira dedi. Sen ne diyorsun buna? Biraz biz kendi aramızda konuşalım.
Yani tabii şimdi daha pazarlığını yapmadık sadece.
Bana tutarsan kamerayı ben de görüneyim yani.
Sana tutuyorum, sen rahat ol. Biz bu işi <laughs> dün öğrenmedik yani.
<laughs> Kameramanlığı dün öğren.
<laughs> Motorcuya çarpmadan.
Abi ben bu arabayı deneyemiyorum ki yolda. Baksana araba kafasına göre.
Ya gidemiyoruz yani.
<laughs>
Ayaklarım yere çarpıyor sanki şu an.
Ne diyorsun? <laughs> Benim de öyle.
Arkadaşlar bir de dışarıdan görüntü alacağız. İleride tümsek var ufaktan. Kapan var. Kapan artık.
Oğlum buradan onu bir şeyler var buradan. Hı. Ha sen ne diyorsun şimdi?
Bir şey. Ya on yedi dedi de bu on yedide kalmayacak tabii. Ufak tefek pazarlıklarımızı yapacağız. Yani iki tarafı da hayırlı olsun dayı, sen ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Kamyon geliyor, vuracak bize.
Şu an kapanlar ayağımın altında gibi hissediyorum yani şu an.
Değil mi?
<laughs> Değdi yani.
Ama gidiyor da basınca ha yani öyle normal bir şey de değil yani. Kötü de değil o kadar.
Yani yolun çok düz olması lazım. Hiçbir şekilde. Dön.
Güzel güzel. Basınca da gidiyor yani, öyle şey değil.
Şu an bakalım ufak bir çöküntü var. Kapı ızgara var burada. Bakalım ne olacak yani.
Bak logar al. Güzel. Basınca gidiyor araba. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bizde de Tofaş var. Motoru ondan kötü değil yani. Basınca gidiyor araba. Yani öyle leş bir motor yok arabada. Ama çok fena sekmiyorum bu.
Ama tek kullanımı zor yani. Şimdi bu bakalım buradan nasıl geçeceğiz?
Çok zor. Çok.
Oradan değil de üstünden geç bakalım.
Üstünden mi? Çek kasisi.
Kız arkadaşlar hemen burada.
Normal.
Normal. Altı bırakacakmış gibi, bırakacakmış gibi geliyoruz.
Vurdu vurdu zaten. Araba güzel.
Sağda bir yerde kasisler var. İstersen oradan da in.
Oradan geçilmez. Geçilir mi sence oradan?
Yani arabayı almadan şimdiden zarar vermeyelim.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Daha satışını almadık.
Bir arabayı alalım, satış alalım da İsmail abiden. Sonra bir kendi kafamıza göre kullanırız bu arabayı. Bakalım.
Part, partlar gelir.
<laughs>
<laughs> Part bir. <laughs>
Doğan Part bir.
Eğer siz de gelmesini istiyorsanız tabii.
Güzel de yanlıyor yani.
<laughs> Yanlıyordu araba. Basık ya, hiç salmıyor sağa sola. Ama çok zıplatıyor.
Biraz
<laughs>
hoplamasak. <laughs>
Sana böyle bir şey yok ya. Güzel, şimdi ben sana bir şey söyleyeyim Mert. Benim aklımdan geçen on beş buçuk falan demek İsmail abi. Ayıp olur mu? Şimdi komşuluk da var, adama öyle birden de öldüremeyiz.
Ya şimdi İsmail abi zaten aynen bize güzelliğini verir, o kadar kötü bir niyetli insan değil ama biz de orta yolda ne o üzülsün ne de biz üzelim.
Ama ne desek de verir İsmail abi. Ama şimdi bakıldığında motor olmuş yedi sekiz bin liraya düzgün motor yok.
Ya yok ara- araba yok yani, biliyorsun akşama kadar bu koronavirüsten dolayı.
<laughs> Boşuz, araba bakıyoruz, ediyoruz.
Yani evet. Yani yok yani yok.
Bizim de şimdi arkadaşlar bankada böyle bir, bir paramız vardı ufak çaplı. Dedik böyle bir, bir şey alalım, satarız. Uf, ilana da koyarız zaten. Sıkıntı değil ama şimdi yani bakıyorsun sekiz liraya motor sekiz lira, on liraya şeyler yok, o yüz otuz birler yok.
Yok.
E bu arabanın da bu para yeni boyadan çıkmış falan. Yani bu içi falan baksana, kondisyonu düzgün yani. Ne nerede değil, tavan döşemesi falan, iç döşemeleri güzel yani.
Temiz yani.
Şey değil arabanın öyle.
<laughs>
Huhuhu, araba bizim Tofaş'tan çok daha iyi yan diyor.
Çok da iyi atıyor yani.
Şurayı yalnız öyle yaparsan ses mes almaz. Sen elleme. Aa, korona mı var lan burada?
Ben işte basam.
Polisler girdi.
Of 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 of.
Oğlum mantar bu. Of.
Ben arkaya bakalım mı? Parça marça bıraktık mı acaba?
Yok, ben aynadan sürekli bakıyorum ama bu nasıl bir şey ya?
Görüyor musun? Yani cız ediyor ya, sanki içimde olmuş gibi hissediyorum.
<laughs> Değil mi?
Ya şu an zaten yere sürüterek gidiyoruz yani.
Şu an yani kaldırım taşlı yoldayız.
Yani.
Çek yolu da istersen. Yolda bir şey yok arkadaşlar ama bazı kaldırım taşları yukarıda, bazıları aşağıda ya. Onlara sürtüyor şu an.
Arkamızdan kıvılcım çıkıyordur yani öyle sürte sürte.
Uf.
Ay.
Tem'de falan gitsek zaten mü- müthiş bir derecede bence bir kıvılcım atar. Şimdi gidelim İsmail abiyle bence bir fiyatı konuşalım.
Evet. Son pazarlığımızı yapalım.
Bakalım anlaşırsak. Bugün saat geçti zaten. Yarın da satış alırız, gider alırız. Dursun ya. Öyle bankada para duracağına arabada dursun. Ne yapalım?
Kapının önünde dursun yani.
He, kapının önünde dekorluk dursun, dükkanın önünde. Hadi bakalım. Hadi bakalım hadi.
Bakalım her yerde de dönüyor yani.
Yanlıyor. Tam gavur ama buradan dönemeyeceğiz.
Yanlıyor da. Evet.
Buraya nasıl çıkacağız?
Artık içimiz cız edecek ama çıkacağız yani bir şekilde.
Çıktık.
Cam otomatikleri falan çalışıyor mu? Çalışıyor vallahi.
Çalışıyor.
Elektrikçi adam şimdi İsmail abi bunların hepsini yapar.
Eşek.
Eksikleri varsa eksiklerini söyleriz. Biz eksiklerini de tamamlar İsmail abi bizim için. Elektrikçi adam sonuçta yani her şeyini yapar. Bak esnafla muhabbet ediyor İsmail abi. Kaça vereyim lan arabayı bunlara diyor. <laughs> Biliyor musun? Vallahi biz kaç alabileceğiz İsmail abiden? İsmail abi öyle kolay lokma değil yani, eski adam.
Abi yılların.
Tanıyanlar Tofaşçılar İsmail abi çok iyi bilir zaten. İsmail abi çok efsane Tofaşlar da yaptı zamanında, vakti zamanında bu piyasaya. Şimdi biz böyle alalım. Abi yalnız direksiyon bizim Tofaş'ın ne kadar yumuşakmış ya. Tofaş'tan sonra bizim bunun direksiyon bana çok ağır geldi ya. Tamam, tamponu sürtmeyelim. Basık olduğu için arkada <laughs> bir, bir el freninde bir sıkıntı var.
Araba bizim ya. <laughs>
Yok, el freni tutmuyor arkadaşlar. İsmail abiyle konuşalım onları.
Böbrek taşlarınızı döktünüz mü?
Çok. Bazı iki üç parça bıraktık arkada, haberin olsun.
Sıkıntı yok. Böbrek taşlarını döktün mü?
Ne?
Böbrek taşlarını döktün mü?
Sen ne diyorsun? Abi bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl yürüyor bu araba ya?
<laughs> Tekerlekleriyle. <laughs>
Baksanıza ya, ben ben çekeyim ya, ne çekmek istiyorum, düşüncelerimi aktarayım arkadaşlar. Yani
Bundan daha basit yoktur, tahmin etmiyorum ya.
bakın, yani abartmıyorum, şuraya bir bakın ya.
He, var mıdır?
Değiyor ya, düz yolda kendi kendine değiyor arabaya. Böyle bir de jinyularla böyle basmak bunları biraz yani acayip yani, normal orijinal şeyler de değil. Gel senle fiyat konuşacağız daha, gel.
Konuşalım, konuşalım.
Gel içeri gidelim, gel.
Gel.
Tut, tut kolları.
<laughs> Tut kollarından. Sıkıntı şimdi başlayacak. Sana yara vereceğiz şimdi İsmail abi biraz.
Sıkıntı yok. Sıkı hiç sıkıntı yok.
Ne diyorsun şimdi İsmail abi? Arabanın bak el freni de tutmuyor.
Tutmuyor aynen doğru. Onu unuttum. Ö- özür dilerim unuttum.
Eksiklerine, eksiklerine baktık. Şimdi birkaç elektrik eksiği varsa da sen yapacaksın onları zaten.
Aynen unuttum. Sıkıntı yok, hallederiz.
Sıkıntı değil. Sen komşumuzsun burada, yaparsın. Ne diyeceğiz?
Sen ne diyorsun?
Ben şimdi ben ne ben on beş derim.
He? on altıya hayırlı olsun sana.
He?
on altıya hayırlı olsun sana.
bir lira.
He?
on altı milyon. Bir şeyler daha olmaz mı? <laughs> Ya şimdi adam samimi olduğu bir insanla böyle komşuyla falan da ben hiç beceremem böyle şeyleri. Yani böyle başkası olsa kafasına vurur alırım yani. Şey yaparım yani. Her şeyi söylerim. Çirkeflik de yakarım ama İsmail abimiz burada yan komşumuz yani. Dükkan komşumuz. Böyle bir araba geldi. Biz de dedik madem öyle dükkanın önünde dekor niyetine dursun buralarda yani bu araba. Basık bir araba dursun. Hep burada duracak zaten. Ya bizim kapıda ya İsmail abinin kapıda zaten.
Evet.
Bizim arabalar burada durur. İsmail abinin arabalar orada durur. Abi ne diyeyim ya?
Tamam yani sen o diyorsan o İsmail abi. Ben senin yani samimiyetine, hiçbir İsmail abinin samimiyetinden yana sıkıntım yok. Hiç problem de değil abi. Sen ne diyorsan o. Az çok ben alış fiyatını da biliyorum İsmail abinin. Yani İsmail abi bize hiç Heh, yani hiç hiçbir şey yapmadı.
Ettiğim kar da belli benim. Ettiğim kar da belli benim.
Direkt öyle dükkana bir çorba parası atmış olduk yani. Biz esnaf ağzında öyle deriz. Dükkana bir çorba parası.
Aynen, aynen, aynen.
Bir nevi İsmail abiye çorba parası atmış olduk. Şimdi baktığında arkadaşlar az önce arabayı sürerken de anlattık sizlere. Motorlar yedi sekiz liraya düzgün motor yok yani. Arabaları geçtim. Renault.
Telefon vermiyorlar ki ya paraları.
He, benim abi yanlış anlama kullandığım telefon on üç bin T L.
Değil mi?
Bak iPhone Pro <laughs> lazımsa vereyim.
Takas yapalım mı telefonla? <laughs> Yok yok.
Pro, Pro Max, Pro Max iki yüz elli altı gigabayt kullanıyorum. on üç bin beş yüz T L girip bakabilirsiniz yani. Bir telefon parası neredeyse abi.
Aynen aynen.
İnsanlara fazla gelebilir falan ama yapılı da araba şimdi. Bu arabaların arkadaşlar çürüğüyle, yanıyla, orasıyla burasıyla uğraşmak sıkıntı. Araba komple fırın boyadan çıkmış yani.
Ya zaten bir boyaya vermeye kalksan ölüsü dört, üç dört lira.
He, üç liradan aşağı boyayan yok.
Tabii canım ya.
Yani düzgün böyle şey yapayım diyen, he, iki liraya da boyarlar ama patates ederler arabayı. Araba cillop gibi duruyor, kılçık gibi duruyor yani.
Aynen.
Duruşunda bir şey yok arabanın. O zaman abi korona olsa bile elini sıkıyorum. Hayırlı açtık.
Tamam. Ayrılaştık. Bir de koronadan önce ne yapıyoruz bak şimdi.
Ne yapacağız? Elini sıktık diye ne yapacağız? O ne?
Balta spreyi bak. Koronaya karşı.
Ne yapıyor? Dezenfekte mi?
Tabii canım.
Bana niye sıkmadın? Ya sende varsa bana geçtiyse? <laughs> Hey yavrum hey. <laughs> Sanayi usulü.
Tamirhanede böyle. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Ben böyle şeylerin kokusunu çok seviyorum.
Ben de.
Hayırlı olsun abi. O zaman bugün noter geçti.
Tamam hayırlısı olsun.
Yarın sabah satışı alırız.
Tamam. Tamam kardeşim sıkıntı yok. Araba ister buraya çek, istersen oraya çek.
Biz de artık kalsın, senin burada kalsın.
Nasıl istersen.
Sorun yok.
Tamam tamam tamam.
İki dükkan da bizim zaten.
Tamam tamam kardeşim.
Biz de artık ya ilana koyar satarız ya da bir şeyler yaparız yani.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Nasıl istersen.
Biz de ufak bir karımızı koyacağız.
Tamam.
Haberin olsun.
<laughs> Tamam.
Sonra Aziz sen benden çok kazandın değil mi abi? Tamam mı?
Ettiğin karın yarısı benim. <laughs>
<laughs> Yok, ben senin paranı verdim bitti. İstersem yirmiye satarım.
Tamam. Tamam tamam sıkıntı yok.
<laughs> Şaka bir yana.
Sıkıntı yok.
Hadi hayırlı olsun iki tarafa da.
Sağ ol sağ ol. Sağ ol kardeşim benim.
Böyle de bir videoyu tamamladık arkadaşlar. İsmail abinin dükkanını da gösterdik. Zaten birçoğunuz tanıyorsunuz İsmail abi. Ee, Tofaşçılar özellikle İsmail abi çok iyi bilir. Birçok arabada imzası vardır şu an piyasadaki.
Eyvallah.
Kendi geçmişinde de şeydir. Ben İsmail abinin Instagram'ını falan da sağa sola bırakırım. İsmail abiye de ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi biz de böyle bir ticaret yapalım dedik. İsmail abi de bizi kırmadı. Ben çünkü ya zorlardık ama İsmail abinin ettiği karı bildiğim için o yüzden hiç zorlama gereği de duymadım. O parayı da iyi aldığımızı düşünüyorum. Artık araba benim İsmail Şen.
Sıkıntı yok. <laughs> Sıkıntı yok.
Sakın İsmail Şen.
<laughs> Hiç sıkıntı yok.
İstersen veririm.
<laughs>
Hadi al dükkana koy, ne yapacaksın?
Gazı da full ha.
<laughs> Benzinde çalışıyor mu abi?
Kârdayız.
Çalışıyor çalışıyor. Hiç, he, hiç sıkıntı yok.
Harbi mi? Bak hiç denemedik onu. En önemli kurallar. Tofaş alınca benzinde çalışmasını deneyeceksin.
Hiç sıkıntı yok.
Kameraman yatıyor. Kameraman hiç böyle şeylere dikkat etmiyor abi.
Hiç sıkıntı yok.
Ne diyeceksin?
Et, bilmiyorum ki Allah.
Abi sallanıyoruz, düzgün mü düşünemiyoruz ki.
Araba hep sallandı İsmail abi. Düz yolda sallanarak gittik.
Ben indim arkaya baktım parça falan düştü mü diye.
Arkadaşlar şimdi karpuz alır gibi araba alıyorsun filan yorumları yaparsınız siz belki ama yani biz bu arabayı sadece alış aşamasını sizlere gösterdik. Daha önce biz zaten arabayı görmüştük, etmiştik İsmail abiyle. Ee, ama pazarlığı falan harbiden sizin önünüzde yaptık. Yani bu samimiyetime inanın, pazarlığı sizin önünüzde yaptık. Ee, dediğim gibi araba zaten kendini belli ediyor arkadaşlar. Çok da böyle e, incelemenin manası yok. Bir de komşuyuz. Ne kadar incelesek bu adama ayıp olur. Benim ticari hukukumda böyle bir şey yoktur. Çünkü yarın öbür gün bir şey olursa bu adam kaçmıyor. Yan komşum benim yani. Bir sıkıntı olmaz. O da benden araba alsa İsmail abi buradayız yani, al. Yarın öbür gün bir şey çıkarsa getir koy kapımıza. Mevzusu olur zaten, bilirsiniz. E bir de arabanın içini falan gördünüz. Ara geçiş görüntülerinde gördünüz. İçi falan gerçekten boncuk gibi arabanın. Gidişi de çok güzel. Tamam çok basık olabilir. Gidemiyor, yol yok. Ama gerçekten gidişi, içi miçi gerçekten güzel arabanın. Bakalım hayırlısı olsun arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadardı.